Bugün sizlerle birlikte Uno oynayacağız. Hadi başlayalım. Öncelikle klasik mod. Bu da klasik olsun. Hadi başlayalım. Evet, başlıyoruz. Oo, birine 4 kart verebilme şansım var. Ben bir sakin başlayayım. Sakin başlayayım ki başka zamanlara bu durdurma kalsın. Aha, Dave'in sen bittin. Hehehe. Ben ise şunu oynayacağım. Sarıya oynayacağım. Sarıya oynayayım ki daha çok kartım var sarıda. Hı. Aa, 4 kart da verdim, doğru. Green mi? Hayır, inşallah 3, 6, 9'dan birini koyar da. Ah be. Play. Yellow. İnadına değiştirecekler biliyorum ama. <laughs> Şu David. <laughs> Dave'in sinir küpüne döndü. Ya arkadaş, şunu bir değiştirip durma. Ya hayır. Hayır. Onaya basmasın. Hayır. 3 kırmızıya dön. Şunda. Demek kırmızısı yok senin ha? Mavi. Melisa yeşil istiyor. Ona yeşil vermemem gerekiyor. Kazanacak gibi sanki Melisa. Oo. Dave'in kastıkça kastı var ya.
Abo. Dave'nin bütün kartları var. Maviye döndürüyorum. Hadi hadi hadi. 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 Hayır. Aha. İnşallah böyle gider. Aha. E yani kim kazandı? Aa, ben mi kazandım? Yes. Bir daha oynayayım. Acaba bu sefer kim? Katie, Corey, Rebecca. Hadi bakalım. Oh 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 oh, mükemmel el ya, mükemmel. Yani ben bu kadar güzel bir el görmedim ya. Ben de mi sıra? İyi. Hehehe. Al bakalım Katie. Oo, ben direkt harcamaya başladım. Ben yendim ki. Ben net yendim şu an. Red. Ben de bir daha bunu basarım. Ama inşallah gelmez. Hadi be. Katie'cim. Hadi bakalım. Al sen şu kartları da. Hadi. Ve bitti. Ohaha. Oh, bir daha kazandım. Bir daha oynayacağım. Oo. Birisi gerçek şeyini koymuş. Fotoğrafını.
Bunu koyayım. Hank. Hank, Hank, Hank. 9 5 8. Aa, iki tane 5'im var. Bu çok iyi oldu. Mantık açısından. İnşallah 4 5 8 arasında bir şey koyarlar. 4 5 8 hadi. He. Kırmızı. He. He. Aa, nasıl ya? Hank benden nasıl daha çok olabilir? Aha. 5, bir daha 5 koy lütfen. Lütfen. Ah ya. Yeşilim de var. Bir mavim yok. O da maviden gidiyor. Bu nasıl iş ya? Aha. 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 İşte şimdi bittiniz. Lan niye hep böyle oluyor? Ah. Her renkten bir tane var. İlla ki koyacağım. Beni engellemezlerse. Tamam, yeşilim de var. Yeşil de koyarım. Hadi bakalım. Hadi. Hadi. Ah ya. Keşke mavi 8 koysaydım. Aha. Hehehe. Red mi? Red'im de var. O da var. Hadi. Hadi. Sarı veya mavi yap. Lütfen. Yes. Hadi. Kim? Nasıl ya? Nasıl ya?
Hadi bir maç daha. Hadi bakalım. Bu renk değiştirmeyi sonlara saklamalıyım. Ne? Beni engelledin mi? Nasıl beni engellemeye cüret edersin? Ulan. Ulan Snowflake var ya. Bana inat oynuyorlar. Ya. Ya. Hadi hadi. Ulan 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 ulan. Ben de seni. Var ya. Ya yeter, ben niye gelemiyorum? Challenge lan. Hayır. Şimdi ben seni bitirmez miyim? Ulan. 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 Kart biriktiriyorum. Va. Ne? Ne? Nasıl ya? Bir daha oynayacağım. Var mı? Var mı? Bir daha oynayacağım. Oo, sigmalar geldi. Mavi koyacağım. Mavi. He, kasra gitti. Deadline sen de bir git.
Green. Tamam. He. Bubble Pops bir hediyem olsun. <laughs> Red'im var. Bu iyi. Nasıl ya? <laughs> Şimdi kırmızı oynayacağım. Bir daha çevir. Hadi bir daha çevir. Lütfen bir daha çevir. Ah ya. Hadi. Oo, çok iyi oldu. Ve oyun bitti. Hadi. Ve finish adamım. Finish. Oo, kasada da full yeşil varmış ha. Hadi son maçım. Son maçım oynayacağım. Ha, aa, herkes de aynı ya. Herkes de aynı ya. O dört renk. İyi iyi, bu en iyi. Hay diyelim hadi. Selam adamlarım. Dört mavi var. O da dört koymuştu. <laughs> Green, green de var. Yeşilim de var. İyi. Tek bunu koyabiliyorum. Tamam, bunu da koyayım. Guest zaten gitti sağdaki. Soldaki yetişemez. Ben öndekiyle benim aramda bir savaş dönüyor. Oo. Hadi bakalım.
Hadi. Hadi. Sarı veya mavi lütfen. Lütfen. Yes. Yes. Uno. Uno. Uno lan. Uno. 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 Hayır. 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 Ya anlaştılar mı bunlar ya? Of hadi. Hadi. Tamam, tamam. Hala yenme şansım var. Çok çok iyi. Hadi. Nasıl ya? Son anda mı? Play lan. Hayır, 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 hayır. Hadi. Ya ben de senin var ya ta. Of. Of. Play. Sarı. Hayır. Hayır. Direkt koyacağım, direkt koyacağım. Hayır. Nasıl ya? Nasıl ya? Nasıl ya? Ya. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Hepinize görüşmek üzere.